Ay'a gitmeden önce sen dünyanın en büyük havalimanını yaptın, oraya daha metro götüremedin. Sen Edirne'den İstanbul'a devrilmeyen treni getir, yağmurda sökülmeyen rayları döşe de ondan sonra git. Dünyada ancak bir iki tane ülke böyle tek başına iki sene içinde hedef koyuyor, hem de Ay'a gidiyor ha, şey değil. Buradan vapura binip Kadıköy'e, Üsküdar'a değil. Ay'a gideceğiz falan diyor. Dünyanın e, süper güçleri bile bu konularda işbirliği yapıyorlar. Avrupa ülkelerinin Avrupa Uzay Ajansı var. Hepsi bir işbirliği içinde. Cumhurbaşkanı iki hafta önce galiba Elon Musk'la bir telefon görüşmesi yaptı. Kesin ona söyledi. Ha, iki bin yirmi üçte belki bizim vergilerimizle bir para verecek ona. Ya sen oraya bir tane füze gönder, üstüne de Türk bayrağı çıkartması koyalım. Adını da Göktürk koyalım.
Aynen.
Sen bunu gönder. Şimdi bu coğrafyada sanayileşememek, geri kalmışlık öyle bir kompleks olmuş ki yerli otomobil yapacağız, yerli uçak yapacağız. Bakın Mars'a kim gönderdi geçen yaz biliyor musunuz uyduyu şeyi, uzay aracını? Birleşik Arap Emirlikleri.
Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri gönderdi ama o şu anda Mars'a yol alan ne deniyorsa ona Colorado Üniversitesi'nde yapıldı. O roketlerin motorlarını Mitsubishi şirketi yaptı Japon. Japonlar fırlattı uzaya. Üstünde de Birleşik Arap Emirlikleri'nin bayrağı vardır orada. Birkaç tane de mühendis bulmuşlardır. Arap Colorado Üniversitesi'nde eğitim görmüştür. Ha, bir, bu da Arapların kompleksi. Şimdi farz edelim bu doğru. Ay'a gönderecek. Ben buradan Erdoğan'a sormak isterim. Bunun maliyeti ne, amacı ne? Ya,
Hatta Mustafa Varank şöyle dedi biliyorsunuz.
ha, uzay ekonomisi diyor adam.
Evet, uzayda para kazanmayı A K P bilir dedi.
İlk defa uzayda para kazanma. Yani bunun ekonomisi ne olabilir? Bu zihniyet iki bin ikide iktidara gelir gelmez, uuu biz cin, akıllı, bak Cumhuriyet döneminde yapılmayan neleri yapacağız dediler. Üç günde hızlandırılmış tren diye bir fiyaskoyu çıkardılar.
Maalesef.
otuz küsür kişinin ölümüne neden oldular. Ondan öncekiler bunları düşünemiyordu hiç. Böyle sanayileşmeydi, şuydu buydu. Yani bunların tamamı hikaye. Ee, ben utanıyorum burada bu konuyu konuşmaktan.